Için sandıkta bir partiye oy vermezler. Biz Diyarbakır'da yüzde altmış beş oy aldık. Diyarbakır büyük şehirdir. Nüfusu bir buçuk milyonu geçmiştir. Kimin kime oy verdiğini kimse bilemez. Küçük bir köyden, mezradan söz etmiyoruz. Sen Diyarbakır'ın yüzde altmış beşinin ödlek olduğunu, korkak olduğunu bir başbakan olarak çıkıp her defasında söylüyorsan, Diyarbakır'ın sana vereceği cevap budur işte. Hakkari'nin sana vereceği cevap budur. Bir başbakan kendi yurttaşına bu kadar hakaret edemez artık. Gerçekten de biz hani bu iftiralar karşısında zorlanıyoruz. Öyle yalanlar at ki, öyle yalanlar söyle ki, öyle iftiralar at ki altı dolu olsun bari. Seçmenin aklına hakarettir bu. Vatandaşın aklına hakarettir. Yani şu anda işte kasetle başladık. Liderlerin konuştuğuna bir bakın lütfen. Kim ne projeyi anlatıyor? Proje anlatan yok. Birbirine hakaretler, öbür gün birbirine cevap vermeler, efendim elli yıllık belge göstermeler, yok sen asimilasyoncuydun ben bilmem. Projeniz ne? Geleceğe dair ne yapacaksınız? Parti programınız ne? Seçim bildirgeniz ne? Bunları konuşan yok dikkat ederseniz. Ne başbakan konuşuyor ne diğer muhalefet partileri konuşuyor. Sadece bir şov şeklinde, hani ben en iyi şov yaparsam en iyi oyu ben alırım anlayışıyla seçmen yönlendirilmeye çalışılıyor. Bu seçmenin aklına hakarettir. Siyasetin kalitesini düşürüyor bu. Partiler böyle bir şekilde seçmen önüne çıkmamalıdır. Sayın Başbakan B D P'yi eleştirebilir, hakkıdır. Mutlaka ki eksiklerimiz vardır. Eleştiri al- almamız gereken noktalar mutlaka ki vardır. Sayın Başbakan da bir başbakan olarak bir muhalefet partisini eleştirir. Eleştirmesi de gerekir. Ama hakaret, iftira, kamuoyunu bu kadar yanıltma, bunlar büyük haksızlıktır. Yani B D P'nin kepenk kapattırdığı, şiddetten beslendiği, şiddet olayları üzerinden oy devşirmeye çalıştığı, insanları korkuttuğu, tek tek telefon açıyormuşuz. Bakın bir başbakan bu cümleyi kullanabilir mi? Tek tek telefon açıyormuşuz, başbakanın mitingine gitmeyin diyormuşuz, oyunu da bize vereceksin yoksa bilmem ne yaparız diyormuşuz. Hangi ülkede diyormuşuz? Bu kadar telefonun dinlendiği, <laughs> gece gündüz bu kadar izlemenin yapıldığı bir ülkede biz bunu rahatlıkla yapıyormuşuz. Eğer biz bir bölgeyi bu kadar korkuyla yönetebiliyorsak orada hükümet bitmiştir. Başbakan bitmiştir, devlet bitmiştir. Çıkıp istifa etmesi lazım. Biz korkutarak iki buçuk milyon oy alabiliyorsak, yüz belediye kazanabiliyorsak o başbakanın çıkıp istifa etmesi lazım. Ben kendi yurttaşımı koruyamadım. Bakın işte D T P elli altı belediyeden doksan dokuza çıkardı. Oyunu bir buçuk milyondan iki buçuk milyona çıkardı. Vatandaşlarımı korkutarak ben koruyamadım vatandaşlarımı, özür diliyorum sizden deyip istifa etmesi lazım. Ama bunu pişkin pişkin çıkıp anlatıyor işte, korkutarak oy alıyorlar diyor.
Peki o zaman yeri gelmişken e, sorayım. Madem oyunuzu yükselttiniz, e, madem e, seçmen sayınız artıyor, neden e, B D P olarak seçime girmediniz de bağımsız adaylarla?
Evet. Doğrusu Böyle bir dönemde risk almak istemedik. Yani siyaset şüphesiz ki risk almayı gerektirir. Eğer bu kadar olağanüstü bir süreç yaşanmıyor olsaydı bizim açımızdan B D P çizgisinin veya bugün Emek Demokrasi Özgürlük Bloğu dediğimiz ötekilerin, Türkiye'nin çoğunluğunu temsil eden o ezilenlerin parlamentoda olma zorunluluğunu bu kadar acil olarak hissetmiyor olsaydık biz bu riski göze almaya hazırdık. Ve belki de barajı aşardık. Ama biz kesinlikle ama hiçbir şekilde e, sıfır riskle bu çizginin, bu temsiliyetin parlamentoda olması gerektiğini düşündük. Bundan hareketle tartışmalarımızı çok yoğun bir şekilde yaptık. Aslında parti meclisimiz bu konuda karar alırken B D P çok zorlandı. Yani net bir şekilde biz bağımsız gireceğiz kararı alamadık. Defalarca parti meclisi yeniden yeniden bu konuyu ele almak zorunda kaldı. Ama en nihayetinde vardığımız sonuç şuydu. Biz e, seçmene karşı, e, Türkiye'de temsil ettiğimiz bu kesimlere karşı e, bir e, böylesi bir dönemde e, ciddi bir sorumluluk üstlendik. Parlamentoda olmamamız, önümüzdeki dönem bizim parlamentoda olmamamız ihtimali bile başka şeylere yol açabilir. Çünkü Kürt sorunu hakikaten çok e, netameli bir konudur.
Başka şeylere yol açabilir derken,
Netameli bir meseledir. Parlamento zemininin dışına çıkmasına neden olur. Çok daha fazla çıkmasına neden olur.
Yani terör artar, şiddet artar, bunu mu demek istiyorsunuz?
Yani şüphesiz ki yani siyaset konusu olmanın ötesine çıkarsa, parlamentonun dışına çıkarsa bu mesele, biliyorsunuz zaten otuz yıldır Kürt sorunu dağlarda çözülmeye çalışılıyor. Bu e, çatışmaların, savaşın, gerilimin yeniden tırmanması anlamına gelir. Dolayısıyla biz siyasetçiler olarak şiddetsiz çözümü, savaşsız çözümü eğer arzuluyorsak, e, siyasette risk alacaksak bu şekilde risk alalım dedik. Yani parti olarak girmeyerek e, çok sayıda milletvekili kazanma e, olasılığımızı bir tarafa bırakıp en azından bu çizginin parlamentoda bir grup oluşturabilecek güce kavuşmasını sağlayalım dedik ve risk üstlen, riski bu şekilde üstlendik. Yoksa biz e, hani barajdan çekindiğimiz için veya çok koltuk sevdalısı olduğumuz için falan bağımsız girmiyoruz. Bağımsız e, adaylarımızın tamamı da halkın öz temsilcileridir. Yani halkın içinden çıkmış arkadaşlarımızdır. E, gerçek halk temsilcileri, milletvekilleri herhalde bu arkadaşlarımız olacak diye düşünüyorum.
siz B D P olarak Başbakan kan üzerinden siyaset yapıyor, halk buna öfkeli diyorsunuz ama bir taraftan da e, son zamanlarda özellikle işte geçtiğimiz e, hafta içerisinde yeniden e, bazı terör eylemleri meydana geldi. İşte o e, sınırdan geçişler sırasında e, on iki teröristin e, öldürüldüğü e, rakamsal olarak açıklandı vesaire. Şimdi şu söyleniyor e, ve sonra bunun tepkisi olarak şehirlerde eylemler, yine Molotov kokteyli, bilinen o ekranlara yansıyan görüntülerde. B D P seçim öncesinde Gerilimden besleniyor. İşte bu tür olaylar artarsa e, B D P yeniden e, oylarını artırabilir. E, durum sakinse, barış varsa, huzur varsa e, B D P'nin oylarında gerileme olur. Onun için bu tür olayları kışkırtıyor şeklinde bir takım eleştiriler var.
Yani bu toplumun sosyolojisine bir defa aykırı bir şey. Yani sizler örneğin şiddeti artırıyor diye bir partiye oy verir misiniz? Makul seçmenler olarak. Kürt seçmeni niye makul seçmen olarak düşünülmüyor?
Hayır, şiddeti artıyor değil de bir gerginlik ortamı yarayabilir diye.
Evet, yani işte ya işte Başbakan bunu iddia ediyor.
Evet, sebebi kim olursa olsun.
Evet. Sayın Başbakan diyor ki B D P şiddeti tırmandırarak oy devşiriyor, buradan oy kazanıyor. İnsanlar bu şekilde hani şiddeti tırmandırdı diye B D P oy veriyorlar. Bu, bu mantıkla hareket ediyor. Bu işte ortalama bir Kürt seçmenine hakarettir. Yani şunu diyor Kürtlere, siz şiddet yanlısısınız. Doğanızda şiddet var. En çok şiddeti yapanı destekliyorsunuz. Gittiği her yerde açık açık söylemese dahi bunu söylüyor bakın. Biz diyor hizmet yapıyoruz. Duble yol yapıyoruz, bilmem şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Yine de bize oy vermiyorsunuz. Kim çok şiddet uyguluyorsa, bilmem şiddetten besleniyorsa ona oy veriyorsunuz. Yani her seferinde seçmene hakaret ediyor. Toplumun sosyolojisine aykırıdır böyle bir şey. Böyle bir tespit toplumun sosyolojisine aykırıdır. İkincisi, şiddet nasıl tırmanıyor? Gerilim nasıl tırmanıyor? Şu kronolojik olarak alt alta üst üste yazdığımızda çok net bir şekilde görülüyor. Bakın, seçim dönemine en azından gerilim olmadan, şiddet olmadan girilsin diye bir yıl öncesinden defalarca biz çağrı yaptık. Ateşkesler olsun, ateşkesler uzasın diye. Bu konuda bizim B D P'nin, sivil toplum örgütlerinin, bölge sivil toplum örgütlerinin, D T K'nın çağrıları oldu, girişimleri, çabaları oldu. Bunlar kamuoyuna birçoğu yansıdı. Bilineni var, bilinmeyeni var. Ama çaba sarf ettik. Sırf hani siyaseten bir çözüm arayışına zemin yaratılsın, fırsat olsun ve siyasetçiler olarak bu zemin üzerinden biz çözüm arayalım. Bu sağlandı. Şimdi bunu sağlamaya çalışan partiler olarak bizler nasıl oluyor da tekrar kendi elimizle, emeğimizle yarattığımız o e, huzur ortamını sabote edip gerilim yaratacağız? Bunun aklı mantığı izahı olabilir mi? Askeri operasyonları kim yapıyorsa, kimin emriyle, talimatıyla yapılıyorsa şiddet oradan tırmanıyor. Çünkü P K K yaptığı açıklamada şunu belirtti. Operasyon olmadığı müddetçe, bize yönelik herhangi bir askeri faaliyet olmadığı müddetçe biz eylem yapmama kararı aldık dediler. Örneğin askeri operasyon yapılmadan, böyle bir şey olmadan P K K eylem yapsa toplumdan tepki alır.
Herkes der ki ya eylemsizlik kararı almıştın ama buna uymuyorsun. Bunu sağlama konusunda hepimiz çaba sarf ettik ama buna uymuyorsun.
Peki e,
O zaman denebilirdi ki eğer e,
sizin e, burada lafınızı, çok özür dilerim, e, lafınızı kestim ama çünkü yeri geldiğini düşünüyorum. Kastamonu'da bir polisin şehit edildiği bir saldırı var. Silopi'de iki polisimizin şehit edildiği bir saldırı var.
evet.
E, bunları nereye koymak lazım bu durumda?
Yani ben bunları bakın çatışmanın doğası içerisinde açıklamaya çalışıyorum. Savaşın kendisi insan doğasına aykırıdır. Hiçbir ölümü başka bir şeyle gerekçelendiremezsiniz. Ama çatışmanın kendi hukuku iç doğası vardır. Bize insan doğasına aykırı da olsa böyle bir şey vardır. kırk iki P K K'li bu süre zarfında operasyonlarda öldürüldü. Silopi'deki olayda da Kastamonu olayından da öncesinde askeri operasyonlarla çok sayıda P K K'li öldürüldü. Dolayısıyla P K K şu açıklamayı yaptı. Askeri operasyonlar olursa misilleme yaparım dedi ve bu tür eylemler yaptı.
Peki ama burada yine ben de Tuğba gibi, peki, peki buyurun onu tamamlayın, ben benzer bir soruyu soracağım.
Biz, biz bu nedenle, çok özür dilerim, önemli bir konu, altını çizip bitireyim. Bu nedenle ısrarla diyoruz ki askeri operasyonlar da durmalıdır. P K K eylemsizlik kararı alıyorsa askeri operasyonlar da durmalıdır ki çatışma dursun. Sayın Başbakan da her seferinde askeri operasyon durmaz, asker işini yapar, asker silahı bırakmaz diyor.
Tamam. Sayın Başbakan'ın söylediği şu, asker silahını tabii ki bırakmaz bir başbakan olarak siz de bıraksın demiyorsunuz ama Sayın Başbakan özellikle son e, meydana gelen olayla ilgili olarak şunu söyledi.
Biz de bıraksın demiyoruz zaten.
E, sizin dedi sınırlarınızdan e, üzerleri silahlı on iki tane adam sınırınızı geçmeye çalışıyorsa asker ne yapacak dedi. Buna buyur geç mi diyecek dedi. Buyur geç mi diyecek?
Yani askeri açıdan orada ne oldu ne bitti doğrusu ben bilmiyorum. Genelkurmay'ın yaptığı bir, evet, Genelkurmay'ın yaptığı açıklama var.
Ha ben Sayın Başbakan'ın e, hani çünkü herhalde olaya en hakim insandır. Bu ülkenin yürütmesinin e, başında olan insan.
Fakat bakın, evet, şimdi oraya cenazeleri almaya çok sayıda insan gitti. Bizim belediye başkanlarımız, Sayın Eş Başkanımız Kışanak da gitti. Sayın Hasip Kaplan Şırnak Milletvekilimiz de gitti. Olayın olduğu yer Türkiye sınırlarının on kilometre ötesinde. on kilometre ötesinde. Irak sınırları içerisinde yani. Irak topraklarında. Bu çatışmanın olduğu ve P K K'lilerin öldürüldüğü yer. on kilometre ötede Türkiye'nin karakolu da var.
Evet.
Evet.
Yani Irak topraklarında Türkiye'nin karakolu da var. Olay orada oluyor.
Çünkü belli bir sınıra kadar Türkiye'nin orada operasyon yapma e, hakkı var.
Karakolu var yani yerleşik karakolu var.
Evet, var. Evet.
Öyle geçici bir operasyondan falan söz etmiyoruz.
Evet.
Olay orada gerçekleşiyor. Yani sınırın ötesinde Irak topraklarında gerçekleşiyor. Türkiye topraklarında olmuyor.
Ama sonuçta Türkiye'ye girmeye çalışan bir silahlı birlik müfreze gerilla grubu var.
Yani iddia bu. Fakat orada orada P K K'lilerin olduğu biliniyor. Irak topraklarında P K K'lilerin olduğu biliniyor. Irak Kürdistan'ında olduğu biliniyor. Yani oradan geçmeye mi çalıştılar, başka bir şey mi olduğunu bilemiyoruz. Ama bizim isteğimiz şudur. Hem P K K'den hem devletten oradan beklentimiz şudur.
Yani karşılaşmayın.
Evet.
Birbirinize silah sıkmak zorunda kalmayın.
Ama şunu söylüyorum, tamam ama yani sizin deyiminizle hani çünkü gerilla olarak adlandırıyor ama neticede hükümetin söylediği şu, ben tekraren söylüyorum, Sayın Başbakan diyor ki e, bir terörist grubu e, sınırdan içeri gelmeye çalışıyor.
Siyaseten çözüm bulunana eylemsizlik böyle bir şeydir. Biriniz operasyon yapmayın ille de.
Irak sınırının ötesinde ol, yani sınır Irak tarafında olsun ya da burasında, niyeti Türkiye'ye girmek. Orada da bir karakol var, siz de söylüyorsunuz.
Evet.
Müdahale etmeyecek mi asker buna?
Yani Ali Bey, biz hani askeri açıdan hakikaten ne oluyor ne bitiyor orada askeri konulara da hakim değiliz. Belki siz eski bir asker olarak <laughs> daha fazla bilirsiniz evet. Bu işleri ama ben kırk günde kırk iki ölümden söz ediyorum. Sadece Uludere'deki on iki ölümden söz etmiyorum. Örneğin Sayın Başbakan o halde Dersim'deki, Tunceli'deki yedi P K K'nin ölümünü nasıl açıklıyor? Onlar da sınırdan mı girmeye çalışıyordu? Eylem hazırlığında mıydı? Bir operasyon yapılmadan önce onların, o grubun bir planı mı vardı? Bunları da açıklasın. Madem biliyor hakim, bunları da açıklasın.
Yani biz bilmiyoruz, siz de bilmiyorsunuz ama tam olarak ne olduğunu.
Mara, bilmiyoruz ama bunları açıklamıyor Sayın Başbakan. Maraş'ta üç P K K'li öldürüldü örneğin. Yani bunlar eylem halinde miydi? Bilmiyoruz. Açıklanmıyor bunlar. Ama bizim edindiğimiz izlenim şu. Ordu özellikle nokta operasyonlarıyla çok sayıda P K K'li öldürmek istiyor bu dönemde. Biz de diyoruz ki neden yapılıyor bu? Yani bu insanlar evet dağda doğru, elinde silah var doğru. Yasa dışı olduğu da doğru. Fakat hani yasa dışıdır.
Evet işte tam da o elinde silah olan yasa dışı bir e, gruba karşı, bir terörist grubuna karşı e, müdahale edilmeyecek mi?
Bakın bu yasa dışılık durumu Kürt sorunu gibi Türkiye'nin seksen yıllık, yüz yıllık en büyük sorununun bir parçasıdır. Yani cezaevinden kaçmış bir mahkumun yasa dışılığından söz etmiyoruz. Şu anda dünyanın en büyük silahlı örgütlerinden birinden, Orta Doğu'da etkili örgütlerinden birinden bahsediyoruz. Ve bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Tartışıyoruz, siyaseten çözüm arıyoruz. Böyle bir dönemde efendim yasa dışı olduğu için ben ille de operasyon düzenleyip hepsini öldüreceğim diyorsa Sayın Başbakan, o halde şunu arkasından söylememelidir. Biz anaların gözyaşını dindirmeye çalışıyoruz. Biz acıları durdurmaya çalışıyoruz da birileri bilmem ne yapıyor. O halde bunu da söylemesin. Eğer hepsini öldürme gibi bir niyeti varsa, plan program buysa bunu çıksın açıklasın. Ama bir taraftan anaların gözyaşını dindireceğiz. Analara çağrı yapıyoruz. Dağdan evlatlarınızı indirin diyecek. Bir yandan da sürekli operasyon emri verecekse burada bir çelişki vardır. Gerilimi tırmandıran,
Operasyon emrini başbakan mı veriyor size göre?
vermiyorsa, bilgisi yoksa, kendine rağmen yap, yapılıyorsa bunlar, kendisinin bunu çıkıp açıklaması lazım. O, o halde yeterince iktidar değildir.
Yalnız Sayın Demirtaş, e,
Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum.
evet.
Kendisinin bilgisi, onayı dışında Türkiye'de ordunun hareket ettiğini ben düşünmüyorum doğrusu. Belki anlık olarak operasyon için Sayın Başbakan'dan emir almıyordur oradaki komutan.
Duruma göre müdahale etme durumları vardır.
Yapalım mı yapmayalım mı diye. Ama sonuçta genel bir politika vardır.
E, askerin görevi.
Milli Güvenlik Kurulu kararları vardır. Bu doğrultuda hareket ediliyor.
E,
Burada da Başbakanın, Sayın Başbakan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzaları vardır.
şimdi